Merhaba değerli izleyicilerim. Magazin Haberi kanalıma hoş geldiniz. Yakışıklı oyuncumuz Erkan Meriç ile beraber kanalımda hoş bulduk. Dizilerin başarılı ismi yakışıklı oyuncumuz Erkan Meriç Adını Sen Koy dizisiyle başarıya ulaştı. Oyunculukta ve gerçek hayatta başarılara imza atan Erkan Meriç'ten güzel görüntüler geldi. Yağmur'la beraber yeni paylaşımlarını sosyal medyada sizler için paylaşan Erkan Meriç'i kanalımda izleyebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.